Evet.
Biz burada 3 gün hiç devleti yanımızda görmedik. Hiçbir şekilde bu makineler de bizim.
Bak ben Antakya'daydım. Diyorlar ki ilk iki gün hiç kimse yoktu. Arkasından Islahiye'deydim. Nurdağı'ndaydım. Gaziantep tamamen yıkılmış şehirler.
Başkanım daha halen yok ya.
İlk iki gün kimse yoktu diyorlar.
Halen yok.
Halen yok ya.
Gaziantep merkez, Adana merkez, Osmaniye merkez, topu topu 15-20 tane bina yıkılmış Gaziantep'te.
Yani biz buradaysa vallahi mucize eser olarak buradayız ha şu an.
Orada da yok ya. Yani şimdi şu an inanamıyorum ya.
Adana'da 16 yer yıkılmış. Biz gittiğimizde daha yeni başlayan iş var.
Evet. Yani buradaki durum var ya, şimdi Adana'da topu topu 16 tane bina yıkılmış. Buradaki durum aynı. Koskoca şey, topu topu 16 tane çöken bina var. Durum aynı. Bazen hiç dokunulmamış. Bazen de böyle yavaş yavaş vatandaş ne yapıyorsa o kadar. Bir de kusura bakmasınlar yani beceriksiz adamları yerleştir.
Rica ederim.
Yok hemşeri diye, yok arkadaş diye, yok yakın diye görevlendir iş bilmez adamları.
Evet.
Felaket olduğunda da sistem kilitlensin, ondan sonra siyaset miyaset yani.
Evet. Ya başkanım şimdi dördüncü gündür biz Diyarbakır'dan çıkmışız gelmişiz buraya, bugün canlı bir insan çıkarıyoruz buradan. Biz gönüllü olarak geldik.
Allah razı olsun.
Biz durumun ciddiyetinde, insanlar durumun ciddiyetinde değil.
Allah razı olsun yani. Tabii.
Özür dilerim.
Sosyal medyayı kapatmaya çalıştılar ya. Twitter'ı kapattılar ya 6-7 saat.
Başkanım bu tünel
Ben tam Antakya'daydım. Millet birbirine ulaşamıyor.